Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte bir kitap önerisi yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Evet tamam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kitap önerisi yapacağız. Çok güzel bir kitap önerisi olacak arkadaşlar. Ee, bunun iki bin yirmi versiyonunu çekmiştik biliyorsunuz ki tam bir yıl önce galiba. Evet, tam bir yıl önce bunun e, diğer versiyonunu, yani eski versiyonunu çekmiştik. E, o zamandan beri bir sürü zaman geçti ve farklı farklı kitaplar şey işte oldu. Bugün sizlerle birlikte bu kitapları göstereceğiz. Evet. Ee, evet, başlayalım. üç tane kitabı elime, dört tane hatta kitabı elime aldım şu an. Başlayalım o zaman ve başlıyoruz abartma tozuyla. Bu kitap arkadaşlar çok komik ve çok eğlenceli bir kitap. Öncelikle size anlatayım arkadaşlar. Abartma tozu e, bir tane çok fazla hatırla aklında kalan hatırla. Yani şehir deliriyor arkadaşlar. Yani herkes deliriyor. Herkes deliriyor. Bir tek kızımız normal. Her şey, her şeyi herkes abartıyor. Çok fazla abartmaya başlıyor. Bir tek bir tane kızımız var. O hiçbir şey abartmıyor ve annesi babası annesi babası. Şöyle arkadaşlar, bunda şey, bir tane şeyciden işte iksirciden bir şey istiyor bu kız. E, hatırlayamıyorum. E, kabartma, kabartma tozu istiyor. E, ama o da yanlış diyor, abartma tozu veriyor. Sonra tüm şehir abartma tozu alıyor. Öyle herkes çok fazla abartma tozu. Çok güzel ve çok güzel. Çok güzel ve çok eğlenceli bir kitap. Size tavsiye ederim. E, Haydi. Haydi'den herkes biliyordur. Bence filmi daha güzel ama kitabını da okuyun. Kitabı da güzel. İki tane muhteşem kitabı tutuyorum şu an elimde. Tamam. Benim hayatımda benim en sevdiğim kitabı, yani şu an yani o bitirdiğim, bitirdiğim kitabı, bayağı uzun bir kitap. Ahmet Ümit Masal Masal içinden. Çocuk kitabı arkadaşlar. Bunun büyük versiyonu da var. Ben çocuğunu aldım. Şimdi ikinci versiyonu da var. Alacağım ikinci versiyonunda bakın. Hayatımda okuduğum en iyi masallar var bunun içinde. Çok güzel. Ya bakın, bakın şöyle yani e, her şeyi teker teker öğreniyoruz, anlıyoruz. Sonra onların hikayesini bize adam anlatıyor. Yani herkesin hikayelerine gidiyoruz, tamam mı? Mesela herkes diyor ki ona, mesela e, bir tane prens ve onun en yakın arkadaşı yollara düşüyor abi. Bayağı uzun bir yol yani. Bu yolda e, bu yolda e, bir tane şey, bana tokat atın size para vereceğim diyor bir tane dede. Ona niye böyle yapıyorsun diyor. Niye böyle yaptığımı size bu işte şu söyleyecek diyor. Sonra o da niye böyle yaptığımı şu söyleyecek diyor. Sonra her şeyi topluyoruz ve her şeyi öğreniyoruz. Bence bu kitabı kesinlikle alın. Masal Masal içinde. E, bu Masal Masal içinde e, bir sürü tam şey olabilir, bir sürü şey olabilir ama hikaye bağımlı yani. Hepsinin hikayesi bağımlı yani. Hepsi farklı farklı hikayeler değil. Hepsinin birbirleriyle şeyleri var, bağımları var.
Ve geldik benim, bakın benim. Net en sevdiğim kitap. Net. Cihangir. Zaman Yolcusu Cihangir. Bakın bu kitap. Anlatıyorum bakın. O kadar iyi ki. Bu kitap arkadaşlar Cihangir diye bir çocuğun başına geçiyor. Bu da bunun arkadaşı var. Ege diye Ege değil mi ismi? Ege. Ege, Cihangir'le Ege ee, bir tane sandviç var. Bu sandviç tam on dört diye hatırlıyorum. Değil mi? Size yanlış bilgi vermek de istemiyorum. Bayağı da kalın bir kitap zaten. üç yüz beş sayfalıkmış. Bakayım. üç yüz on yedi hatta. Şöyle şu göstereyim kitabı. Cihangir'le Ege işte on dört haftadır diyelim. Yani yaklaşık on dört haftadır. Bir tane sandviçi Cihangir odasından şey yapıyor. Yani çantasında saklıyor yanlışlıkla tabii, unutuyor, yemiyor on dört hafta. Sonra on dört hafta sonra açıyor. O sandviç ne oluyor biliyor musunuz? O sandviç bir zaman zaman makinesine dönüşüyor. Cihangir'le Ege <laughs> istediği yerlere gidiyorlar. Ama o sandviçten azıcık yediklerine mesela diyelim on dakika geliyor diyorlar. Büyük bir ısırık aldıklarında dinozorlar zamanına giriyorlar. Çok güzel, çok keyifli kitap, tavsiye ederim. Elimde dört kitap vardı, bitti. Size burada kütüphanemi de göstereyim. İşte görmüş olduğunuz gibi kütüphane. Bu, buradan size kitapları seçiyorum. Hmm. Kitabımızı alalım. Şuraya koyalım. Yeni kitaplarımızı şey yapacağız arkadaşlar. Oo, bak bu, aa, bak bu kitap da çok iyi. Bunların hepsini size göstereceğim arkadaşlar şimdi de. Yine üç kitaplarımız işte. Yine elimde Hefa. Ee, başka ne vardı abi? Bacaks'ın iki kitabını okudum. Kanun Sürücüsü'nü okumadım ya, şey okudum bir dakika. Ben tatil gününde bunu okudum. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu kitaplara bir bakalım sizle. Evet. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Kral Şakir'le başlayalım. Şimdi arkadaşlar Kral Şakir benim o kadar sevdiğim bir kitap serisi değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. O kadar sevdiğim bir seri değil. Yani çizgi filmleri falan da var biliyorsunuz. İzlemiyorum, sevmiyorum da. Ama bu kitabı seviyorum. Ve bitirdim de. Birazcık şey var, argo var ama Gerizekalı falan var. Var var var. Yani bakın bu kitap güzel bir kitap. Seviyorum ama diğer serilerini okumayı tavsiye etmiyorum. Hem çok argo konuşmalardan, ee, salak, aptal, gerizekalı gibi argo konuşmalardan tavsiye etmiyorum. Hem de yani abi ama bu kitap güzel. Yani şimdi <laughs> seriyi batırmayalım. Bu kitap gayet güzel bir kitap. Çok fazla argo yok. Ee, gayet eğlenceli, keyifli. Yani, e, Şakir'le o domuzcuğun ismi neydi unuttum şimdi. Onunla onunla gayet güzel bir kitap. Şöyle size sayfalarını açayım göstereyim. Gayet güzel bir kitap ama serinin diğer bölümlerini sevmiyorum. Çünkü abi çok argo var yani. Çocuk yetecek kadar argo var. Ben biliyorum. Bitirdiğim için. Bakın kitabı bitirmemiş olsaydım burada yarı koyardım bunu. Kral Şakir de okeylendi ama bu bölümü. Kral Şakir hayat kısa filler uçuyor. Okeylendi. Diğerlerini sevmiyorum, okumuyorum da. Burada bir tane seri var. Bende bu seriden dört tane var. Bakın dört tane var. Ben bunları okudum sadece. Ben şey okudum ama o var mı ya onu? Bir de ben okulda okudum. Kamyon sürücüsü macera peşinde. Ben okulda ya nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar şimdi. Ama onu da okumuştum. Ben dört kitap var. Ben üçünü okudum. Bir tanesini daha okumadım. E, macera peşinde okumadım ben daha. Bacaksız Paralar Tatil Köyü'nde ve ormana okudum. Orman. Okula okula okul okula başladı işte. Şeyini okudum. Paralı Atlet işte bu çocuğumuz e, Fesleğen Sokağı'nda işte Fesleğen Sokağı Burtları Fatılgası'nın çok güzel bir kitap. E, bizimki atlete başlıyor. <laughs> Bayağı orman geçen serüvenler. Tatil günü tatilde işte. Tatilde ne oluyordu hiç hatırlamıyorum. Daha korona başladığı ilk zamanlar okumuştum çünkü. Ve yine geldik harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş, harika, harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş, her harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş, her harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş, harika, müthiş bir kitaba. Şu biraz fazla uzattım. <laughs> ee, Orman Çocuğu Mowgli. İşte karşınızda şöyle bir kapakla karşılıyor bizi. Orman Çocuğu Mowgli. İşte sayfalar bu şekilde. Orman Çocuğu'nu biliyorsunuz arkadaşlar. Mowgli diye bir çocuğumuz var. Bu çocuğumuz ormanda. Ee, bir de bir tane pislik şey var. Hmm, kaplan. Bu kaplan bizimkilere rahat vermiyor. Şey gibi düşün ya. Tarzan gibi düşün. Tarzan. Tarzan'ın çocuk hali işte. Bitti arkadaşlar. Son bir dörtü daha alayım. Video bitsin. Çok uzun olmasını da istemiyorum açıkçası.
Arkadaşlar bir dakika bekliyorum. Bekleyin, alıyorum. Aha. Bir güzel kitap daha ve son kitabımız efsane bir kitap olsun istiyorum. Bu kitabı bulamıyorum. <laughs> Ne yazık ki neredesin? Dostum benim artık merak var dostum. Abi Anton'un Günlüğü değil mi? Kitabın ismi. Bir dakika arkadaşlar onu bir hemen. Neyse iki kitap kalsın. Ama Anton'un Günlüğünü de tavsiye ediyorum. Şu iki kitap işte. Sihirli Şemsiye ve Şemsiye ama. Şemsiye. Şem. Lan, lan. Sihirli Şemsiye. Heh. Bir de Çakı Canavarı işte. Bakın bu bir cadı. Zaten kötü cadılar da var biliyoruz. Ama bu cadı çok iyi. Biraz biraz da sakar. Bakın bu serinin tüm kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Bir kitabı güzel. Sihirli Kaykay, Sihirli Kitap. Bende hepsi var. Aslında ablamdan kaldı bunlar. Ablam bayılıyor bu seriye. E, bende hepsi var mı bakayım. Çoğu var yani. Okudum. Yani. E, güzel, güzel. Güzel. <laughs> Yani aklına güzel. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. on dakikalık bir video oldu. Tam on dakika oldu. Güzel oldu. Kanala bir video yüklemiş olduk arkadaşlar. Eğlendik mi? Eğlendik bence. Videoyu benim kanalıma sakın ama sakın unutmayın. Okey.